Afiyet olsun Efsun Hatun.
Sağ ol ağam.
Nihayet arıza endam ettiniz sultanım. Ne vakittir yoktunuz. Özlettiniz kendinizi.
Ben şehzademizle birlikteydim ağam.
Ne oldu? Pek bir yalnız kaldın. Atıp tutuyordun. Daha düne kadar etrafında herkes fır dönüyordu. Adil bir sultan olacaktın. Kendine taç yaptıracaktın. Hem de Hürrem Sultanımın tacından daha büyük.
Vallahi kötü bir niyetim yoktu ağam. Sultanımız çok mu kızdı bana?
Sultanım ihanetlere alışkın. Merak etme. Burada hiç kimseye güven olmaz. Hele de haremde. Aybike Hatun gitti diye de umutlanma. Şehzadeyi sana yar etmezler. Canını almaya kalktıklarını ne çabuk unuttun. Fırsat kolluyorlar. Şehzade ile ilk ayrılığında işini bitirecekler senin.
Ağam.
Söyle. Söyle.
Ne oluyor burada?
Hiç. Sohbet ediyorduk.
Sohbetin batsın. Rahat bırak hatunu. Celavut.
Bir gel! Korkuttun. İblis!
Bana bak. Kimseye bir şey deme. Yoksa cehennem ve bi'sel masir.
Demem ağam.
Ağzını sıkı tut. Bu duydukların aramızda kalacak. Bilhassa Mahidevran Sultan'ın emri var. Yarın Efsun Hatun Edirne'ye gidecek, sen de onunla gideceksin. Gebeliği boyunca da yanından hiç ayrılmayacaksın.
Olur ağam da. Daye Hatun ne der? Nasıl giderim ben gizliden?
Ay Daye Hatun. Sonrasına karışma. Ben sizi yollarım. Hadi git. Hadi koş koş koş.
Demek Efsun Hatun gebe.
Vallahi öyle sultanım.
Emin misin bundan?
Kendi kulaklarımla duydum. Sümbül ebe kadınla konuşuyordu.
Mahidevran bu fırsatı kaçırmaz. Neden ifşa etmek yerine yolluyor?
Vallahi orasını ben de anlamadım sultanım.
Hı.
Belli ki Mustafa da bu işin içinde. Oğlundan çekinmiştir. Güzel. Aferin Güler. Bir taşla üç kuş vuracak.
Ne yapacağız ki sultanım?
Ne vakit gideceklermiş?
Yarın dedi ama.
Gözün üzerlerinde olsun. Hünkârımız ölsün diye bekleyenler, evlatlarımı saraydan kovanlar. Bakalım şimdi nasıl kurtaracaklar kendilerini.
Sakın kimseye durumundan bahsetme. Bilhassa Mustafa'mın haberi yok bundan. Anladın mı?
Anladım sultanım.
Merak etme. Bütün ihtiyaçların karşılanacak. Ebe kadın da yanında olacak zaten. Edirne'ye de haber salındı, karşılayacaklar sizi.
Allah sizden razı olsun sultanım.
Sultanım, Sümbül Ağa çıkmamızı istiyor.
Tamam. Hadi yolun açık olsun.
Aman sessiz olun, kimse fark etmesin.
Araba nerede ağam?
Eyüp Sultan da bekleyecek. Mermer Köşk'e gidiyoruz, oradan da kayıkla geçecekler.
Hayırdır Sümbül Ağa? Yolculuk nereye?
Sultanım, ne yapacağım ben şimdi? Validemiz de aldı beni hizmetinden.
Müstahak sana. Kendi başına iş yapmaya kalkarsan olacağı bu. Validem, hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedin Mahidevran. Sen kendini ne sanıyorsun?
Nereden çıktı şimdi bu validem? Ne yaptım ben?
Efsun'dan haberim var.
Ben de istemezdim böyle olmasını. Mustafa'm istedi, mecbur kaldım.
Senin vazifen teamüllere uyan bir şehzade yetiştirmek Mahidevran. Onu yanlışa sürüklemek değil.
Bu sizin de vazifenizdi validem. Siz nasıl yetiştirdiniz hünkârımızı?
Yıllardır senin için boş yere üzmüşüm kendimi. Meğer ne yaşadıysan hak etmişsin.
Validem.
Kes sesini. Derhal teamülleri uygulayın. O çocuktan kurtulun. Bu gece bitecek o iş.
Sakin ol. Sana da bir zarar gelmesin.
Daye Hatun. Ne olur engel ol. Kıymasınlar bebeğime. Ne olur.
Sana en başından anlatıldı kaideler. Kendini bu vaziyete sen soktun. Ne oluyor? Bir mesele mi var?
Kanaması durmuyor Daye Hatun.
Şehzadem.
Ne yapıyorsunuz siz? Daye Hatun? Efsun?
Şehzadem.
Ne yaptınız ona? Bebeğime ne yaptınız?
Bebeği düştü. Kanamasını durduramıyoruz.
Çek ellerini! Nasıl haber vermezsin bana? Çabuk hekim çağır. Derhal daireme gelsin.
Şehzadem.
Ne yaptılar sana?
Şehzadem. Kıydılar bebeğimize.
Sakın bırakma kendini. İyileşeceksin.
Şehzadem Hürrem. Ondan sakının. Korkun. Öldürecek sizi.
Ne diyorsun sen Efsun?
Bana sizi zehirletmek istedi. Ama ben yapmadım. Yapamadım.